Beyazlar Frank Marshall, siyahlar Robert Short. E dört, E beş atlar da çıkıldıktan sonra fil C dörde gelindi. Klasik bir İtalyan oyunu. İtalyan oyunun Evans Gambit'i o sıralar bin sekiz yüz doksanlı yıllar, evet o sıralar popüler bir açılış. Evet, kısa rokunu yaptı Frank Marshall. Robert Short da atını açmaza aldı. Vezir açmazında eğer atını hareket ettirirse şah tekrar geri geldi. Piyonu tuttu. Şimdi fil isteniyor. Fil tekrar isteniyor. Evet, burada burada şah, atla şah denilip vezir düşmesin diye vezir kaçıldı. Şah, şah kaçılınca tekrar şah kaçılınca da bu sefer de vezir isteniyor. Vezir kaçırınca da evet, siyahta giden fil çok kötü geldi. Burada durumlar biraz kötüye gidecek. Açarak şah var. Piyon alınca da açarak şah, atla şah ve mat. Evet. İki fil, bir at mat oldu. Sağlık olsun. Olur böyle şeyler.